Uzun bir yolculuğun sonunda altı saat.
iki, üç, dört harika.
Her yerde öyle mi? Benim İstanbul'daki evim de şifresi bu.
Evet, bütün apartmanların aynı.
Çok yoruldum arkadaşlar. altı buçuk saatte geldim İstanbul'dan buraya hiç mola vermeden. Yine de uzun sürdü yani. Anlamsız bir şekilde hala kendimde değilim. Ama size manzarayı göstereceğim. Ayvalık'a dün geldim ve bir şeyler almak için bir bakkala gittik. Fakat inanılmaz rüzgar var. Bugün zaten rüzgarlı gösteriyordu. İyi şu an.
Oh, evet.
Biraz önce çok kötüydü de çekemedim sanırım. Denk gelmedi. Vallahi arkadaşlar daha bir yere çıkmadık dediğim gibi. Konuşamıyorum. Çok yoruldum rüzgardan. Bravo.
Savaştan çıktık gibi olduk.
Öyle. Fena şeyler yaşadık. Merhaba arkadaşlar. Küçük bir bayram hazırlığı yapmam lazım. Saçıma da Hindistan cevizi sürdüm. Yani ondan sonra video çekiyorum. Ailem bayramda gelecek. Ben bayramdan birkaç gün önce geldim. Ve bayram temizliği yapmamız gerekiyor birlikte. Güzel bir banyo, kapı, duvar. Abarttım mı? Bu kadar olmaz. İşte süpürge açacağım, banyoyu temizleyeceğim. Bir şeyler yapacağım. Arıtma taktırabiliyoruz sadece. Biz de daha taktırmadık. Şu bidonları ama şey alacağım. Bir sucuyla <laughs> anlaşacağım. Bayağı bidonlu oluyor ya büyük. Onlardan alacağım. Bunlarla olmuyor çünkü. Şurada bir şeyler yıkanmış.
Dün gerçekten havası çarptı galiba. Dün o yüzden hani hem havasından da mı kaynaklı başım kütük gibiydi. Hiçbir şey çekemedim. Hiçbir yere çıkmadık zaten. Sadece bir markete çıktık. O videoyu da görmüşsünüzdür büyük ihtimalle. <laughs> Koymuşumdur. İnanılmaz bir anda çünkü kutular, poşetler havalarda uçuyordu. Ayvalık'ın çok sıkıntı oluyor rüzgarı. Ondan sonra işte dün çok güzel uyudum dün akşam ve bugün saat sekiz buçukta uyandım. Size de manzarayı göstereyim. Böyle böyle bir manzara uyandım. Telefonum çalıyor. Acaba kim arıyor? Şimdi dışarı çıkıyoruz. Diyeceklerim bu kadardı. Kendime de şöyle bakayım dediğim. Podyum yürüyüşü. Tı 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 tı. Ey ey. Ey. Evet arkadaşlar, şimdi bir şuradan çıkalım da konuşma yapacağım size. Gel canım sen. <laughs>
Ivırı zıvırı o bu diyene kadar bir, bir iki saat daha geçer.
Ayvalık'ın şu an merkezindeyiz zaten ama biraz marina diye düşünebilirsiniz burayı. Şu kısım, şu ilerisi meydan. Buranın sağ tarafı da eski çok güzel evler var. Ee, orada çok güzel kahve içilen yerler var. Şimdi oraya gireceğiz. Ama nereden girelim? İleri gidip girelim bence. Kaybolmayalım çok da fazla. İleride çünkü o böyle eski Rum evi tadındaki binalar. Siz de göreceksiniz zaten. Birlikte gezeceğiz işte. Kamerayı tutan da kuzenim, diğer kuzenim, canım benim, Arda'cığım çok yakışıklıdır. Sınava hazırlanıyor. Milli gururumuz. Teşekkürler. Şimdi Ayvalık'ın merkez sokaklarının içerisindeyiz. Böyle eski tarihi güzel yapılar var. İnsanlar burada yaşıyor. Biz de bir kere kalmıştık. Deniyor ona, eski tarihi bir yapıda inanılmaz iyiydi. Evet, Rum evinde. Şuraya bak ya. Aa, işte buralarda şey oluyor, pazar oluyor İzel. Hep bu ara sokaklarda. Baksana burada da güzel kahveci yok. Hani oturalım diyeceğim direkt. Sol yapalım mı İzel? İşte bir şey yok gibi ama. Ne yapıyorsun orada? Çok güzelmiş evin senin. Evi de var. Ne var? <laughs> Faturaya bakmaz mı? Sıfır. Sıfır T L. Neden acaba? Bir bakalım neden sıfır T L?
Az tüketim diyor ama yine tükenmiş ama az.
Nasıl yani? Perili ev demek ki.
Dayanıyorum.
Bir oturacak böyle kahve içecek mekan arıyoruz. Bizim, benim de geldiğimde oturduğum meydan gibi bir yer vardı. Tam meydan orası ya.
Belki odur.
Neresiydi o mu?
Kendimi bulursam bir daha unutmam.
Ay arkadaşlar burayı bulacağım diye canım çıktı. Buldum ama burasıydı. Adamdan hatırladım.
Adam hatırladın mı adam?
Evet.
Çakmağın var mı?
Vallahi hatırladım.
Bir
Vardır. <laughs>
Yüzü aldı.
İsli kahve kumunda mı yapılıyor? Böyle üstü kapaklı geliyor.
bak burada yazmış.
Ben çok beğenmiştim. Allah mikrofonu da tutmamışım.
Bundan zamanın kervan merkezi Erzurum vilayetinde yaptığı köz ateşindeki isli kahveyle ününe ün katan Esat Efendi ölümüne kadar mesleğini devam ettirmiştir. Şurayı bir şöyle hızlı okuyayım. Torununa devrediyor falan filan derken buradayız bugün.
Bugün buradayız. Sonra da gel gelelim biz geliyoruz içmeye.
İpek yolundan Ayvalık'a uzanan bir hikaye.
Ay. Yolculuk bu. Burası Baycan Bey'in meşhur kahvesi diye geçiyor. Şimdi dolandık arkadaşlar. Siz de gördünüz, burayı bulabilmek için gerçekten çok güzel kahvesi var. Ayvalık'a gelirseniz buraya uğramanızı öneririm. Şimdi böyle bir karadut suyu veriyorlar. Bu karadut suyu diye.
Kahve de böyle geliyor. Kulpu yok tutmak için. Usta o kadar telveli ki nasıl? Beğendin mi?
Oo, bu da çok güzel. Ben bunu da çok beğendim.
Ki çok.
Çok güzel burası.
Bak şurada bile fotoğraf çekilebilir. Ben, ha? Evet şimdi arkadaşlar kiliseye geldik de yine dolandırıyor sanırım bize. Selam. Girişini bulamadık kilisenin, değil mi? Kalabalıkmış, bizim haberimiz yok.
Evet, bu benim gördüğüm cami.
Yani kiliseden camiye çevirmekte de üstümüze yok, yemin ederim.
Yok hayır. Seviyoruz bunu biliyorsun.
İşte kiliseymiş, cami olmuş değil mi? Biz bayağı yürümüşüz bu arada. Yine Arda yine konuştu. Ara sokağa girelim dedik de.
İşte babam dedi bana, aralarda yiyin dedi.
Bak, buradan da bakabilirsin şekercim. Bak var keten.
Gel burası.
Gel bak ya. Ay aman pardon, <laughs> sağ olun. Pardon demez miyim? Araba çarpıyordu.
Yok.
Neyse.
Şunu.
Geç karşıma.
Şunun alsana senin beyaz.
Ya hiçbir şey olmaz, gel.
Ha.
Şu an öyle çok beğeniliyor çünkü. Nasıl? <laughs> Bence çok tatlı.
Evet evet.
Yani gördüğünüz gibi şu an tam sahil kenarından yürüyoruz. Bir üst cadde, e, çarşı yolu ve inanılmaz kalabalıktı. Oradan yirmi dakikalık yolu artık kaç dakikada giderdik bilmiyorum. Biraz uzun sürerdi. O yüzden bu yolu tercih ediyoruz. Bu yoldan gideceğiz. Ne yapacağız biliyor musun? Şuraya gireceğiz ve fotoğraf çekeceğiz çatır çatır.
Döneyim mi?
Gel. Şimdi balık ekmek yemeye geldik. Ee, sardalya, sardalya yiyeceğiz. Ben de anlamam pek. Yani Arda ayvalık tostu yiyecek.
Patates kızartması söyleyelim mi bir de?
Şeyi konuştuk.
Yer misin?
Ya bir bakalım.
Tamam.
Boyutuna falan bakalım.
Şey, ee, diyoruz ki balığın yanına kesinlikle şey yakışıyor. Şalgam.
Şalgam.
Gerçekten yakışıyor. Hani kola da içebilirdik ama acısız şalgam güzel.
Evet.
Şalgam <laughs> güzel oluyor. <laughs> Artık aa, çevrilmedi. Merhaba. Uludağ'da değilim. Bizim yaşadığımız yer çok rüzgarlı olduğu için ve dün inanılmaz rüzgar beni çarptığı için böyle bir önlem aldım kendimce. Şuna bakın, belki sesim bile gelmiyordur rüzgardan yani. Güzel gezdik. Ne böyle kendimizi çok yorduk ne de az gezdik. İkisini bir arada güzelce combo yaptığımızı düşünüyorum. Böyle yarın görüşmek üzere diyelim. Bunları şimdi edite girerim ben. Güzelce bir kurgularım. Bunları bir hallederim. Bye bye. Bugün bayram. Ee, böyle güzelce giyindik. Şimdi kuzenime küçük bir makyaj yapacağım. Onu da çekmek istedim. Hava çok güzel burada. Yani önceki günlere göre dün de çok güzeldi zaten, koydum. İzlediniz yani. Bugün de çok güzel hava. Cici cici giyindik. Bayramımızı başlattık. Makyaj onarım. Boyacıla. Bardağımız kalmamış da. <laughs> Kahve bardağı. Makinede bizde. İlle de kahve, ille de kahve. Başka ötesi yok.
Ya çok ağır bir şey yapma işte.
Şu pembe çok hoşuma gitti.
Ben işte şuraları koyu biraz daha buraları açık.
Hazırlanıyorum. Arkadaşlar biz bir şey yaptık ya. Biz Magic diye bir festivale gittik kuzenle. Emen tanrım, hayatımızın en, en saçma ama en güzel, en yani güzeldi.
En saçma.
Bizim çok anımız vardı İzel'le.
Güzel güzeldi.
Magic güzeldi. Her yıl oluyor. Teknofest. Tekno değil mi? Yani şey gibi işte Tekno Müzik Festivali diye düşünebilirsiniz.
Hı hı.
Dünya ünlü şeyler geliyor. D J'ler. Manyak bir çılgın bir ortam var. Antalya'da oluyor her yıl. Yani çok tatlı oldu. Pembe yaptım. Çok güzel oldu ama.
Tamam.
Şey öyle çingen pembesi değil. I am start to play. Dance with me. Give me more. Other dancers might be on the floor. You have that magic technique. When you sway, I go in. Mm-mm. Deniz kenarına gideceğiz. Yürüme mesafesinde. Kamp sandalyelerini atacağız. Biraz oturacağız. Şimdi ona bakıyordum. Kamp sandalyemi aldım. Sweatshirt. E, kamera ekipmanım. Krem aldım. Neden? Alınır öyle. Olabilir. Cüzdan. Şey unutmadım herhalde. Yani şunu takma bile gerek yok. Şu da belki akşam olunca soğuk. Hava Ayvalık'ta bugün inanılmaz güzeldi. Yazın sizi sürekli buralarla tanıştıracağım.
Burası böyle bir yer.